3. Lig 3. grupta mücadele edecek 52 Orduspor, Silivri Spor 2 idman maçı yaparak Bolu kampını tamamladı. Sabah oynanan idman maçında Mor Beyazlılar Harun Özcan'la 2 gol bularak 2-0 kazandı. Akşam oynanan antrenman maçında 52 Ordu Spor'un tek golünü yine Harun Özcan atarken mücadele 1-1 sona erdi. İki antrenman maçı da 90 dakika oynanmazken teknik direktör Cahit Erçevik bütün oyuncularına iki maçta da şans tanıdı. Mor Beyazlılar Silivri Spor'la oynanan iki maçın ardından Bolu kampını sonlandırdı. 52 Orduspor yeni sezon hazırlıklarına 27 Ağustos'tan itibaren kendi tesislerinde devam edecek. 3. Lig 2. Grup ekibi Fatsa Belediyespor'da olağanüstü seçimli kongre çoğunluk sağlanamadığı için ertelendi. Mavi Siyah Sarılılar'da Fatsa Kültür Sarayı'nda gerçekleştirilmesi planlanan kongre yapılamadı. Genel kurul çoğunluk sağlanamadığı için 31 Ağustos'a ertelendi. Cumartesi gerçekleştirecek kongrede çoğunluk aranmayacak. Önümüzdeki haftada yapılacak kongrede mevcut kulüp başkanı Üzeyir Erdoğan'ın tek listeyle seçime gireceği iddia edildi. Öte yandan Fatsa Belediyespor sezon sonunda Orduspor 1967'ye katılan eski oyuncusu Muhammed Öztürk'le yeniden anlaştı. Forvet oyuncusu Öztürk geçen sezon mavi siyah sarılı formayla oynadığı 18 maçta 6 gol kaydetti.